Merhaba arkadaşlar. Koşullu sayma ve toplama işlemlerini yaptığımız video serimizin ikinci videosu EĞERSAY. İngilizcesi COUNTIF ile ilgili. Şimdi EĞERSAY sonuçta bir sayma, bir koşula uyan sayma fonksiyonu. Ama çok değişik kullanımlarda, çok güzel kullanımlarla çok güzel sonuçları almak mümkün. E, yüzlerce verimiz var. Örnek toplama veriler, işte tablolar, değişik şekillerde giderler, ürünler vesaire. Şimdi e, en basitinden başlayacak şekilde böyle bir tabloda e, filtreleme yapabilirsiniz, pivota götürebilirsiniz ama bir şeyleri saymak, e, ne bileyim kaç satır varmış, işte yirmi altı satır veri var veya bin satır, on bin satır. Hemen aklınıza şu gelebilir, ya bu Ahmet kaç tane işte çalışıyor, bu bir üretimse vesaire. Bilmiyoruz. Eğer sayla. Tabii pivota götürelim. İşte e, bu üründen kaç tane durumlar var burada değil mi? E, tamamlanmış. Kaç tane tamamlanmış? Yanında görülebilir. E, üretilen adet var. Ondan büyük kaç tane? yirmiden büyük sipariş kaç tane? Şu iki tarih arası kaç tane? Vesaire vesaire. Şu tarihten büyük kaç tane? Ali A Ş'den ne kadar? Mehmet'ten ne kadar gibi. Hep sayıyor. E, count of e, items gibi bir şey. Peki kullanalım. E, hani diyelim ki şöyle bir e, şey açtım. E, diyelim ki üretim adedi ondan fazla. Geldiğimde eğer sayı son kullanılanlarda da olabilir ama yoksa ne yapıyordum? Buluyorum buradan yazarak buradan yazarak. EĞERSAY count. Dikkat ederseniz bir aralık ölçü. Aralık e, tabii veri alanını belirledim diyelim. E, bu adlandırılmış, problem değil. Biz onu şöyle birazcık e, çoğaltarak adlandırmayı kaldıralım. Önemli değil. Adlandırır alanda da yapılabilir. Şimdi bu alanda sayacağız. Nedir ölçüt? Bir ölçüt vereceğiz. Sanıyorum ölçüt vermezsek hata üretecek. Evet, yani formülün şeyi yok anlamında. E, ölçütlerimiz şundan büyük. Yani bir eğer gibi düşünebiliriz. Eşittir, büyüktür, küçüktür, eşit değildir, büyük eşittir, küçük eşittir vesaire. Şimdi o zaman ne diyelim? yirmiden büyük diyelim. Şöyle bir yazmayı kabul etmiyor. Ee, belki edebilir bu da ama e, çift tırnak içerisine alacağız. Önce deneyelim. Şimdi kabul etti sanıyorum ama deneyelim. Hata versin veya boş yine versin. Tamam, verdi. Kendisi koydu ama koymayabilir. Demek ki orada büyüktür yirmiyi yazarken hani çift tırnak içerisinde çift tırnak, bazen e, böyle çift tırnak ampersandla e, bir hücredeki değer, işte atıyorum şurada bir değer var, e, ondan alınacak gibi. Şu anda sıfır. Ondan sonra e, Kaç yazalım oraya? H bire yirmi yazalım. yirmiden büyük sekiz tane gibi. Görmüş olduğunuz gibi değişik kullanımları söz konusu. Büyüktür yirmi dedim, yaptım tek bir hücre. Evet, bu şekilde adı Ahmet kaç tane, oraya gidip eşittir Ahmet yazabiliriz. Ondan sonra eşittir Ahmet diye Mehmet diye eşittir tamamlandı şu ticaret bir şey yap. Bu şekilde. Ama bizim zaman içerisinde e, şirketlerde kullanımlarda sizlere önereceğimiz yapılar var. Böyle tablomuzun yanına, tabii bu bir pivot tablo gibi değil tabii ki. E, şöyle açayım bunları. E, ne için kullanmışız? Şöyle alıyorum yanıma. Diyelim ki durumları sayacağım. Şöyle durumu alıyorum. O tablo devam ediyor. Durumlar kaç tane? Bunları copy paste edebilirim. Benzersiz de alabilirim. Yapıştırla da alabilirim. Her iki yöntemle de alayım. Aldım. kontrol C. Buraya yapıştırdım. Hemen veriden, datadan çiftleri kaldır diyorum. Durumlarımı aldım. Bunun yerine ne yazabilirdiniz? Eğer üç yüz altmış beş veri kullanıyorsanız benzersiz e, deyip buradan aynı şeyi türetmeniz mümkün olacaktır. E, gördüğünüz gibi devamlı diyor, iptal edip başlamadı, tamamlandı, tamamlandı var. Demek ki e, bunun da bazılarında boşluk olabilir. Hani boşluklu bir şey var. Onu e, şey almadı. Hani e, bizim kullanımımızda kaldırıyorum bunu. Hani tamamlandı ile tamamlandı. Şu boşluklu büyük ihtimalle boşluklarını alayım. Kapat diyeyim. Bir daha oluşturayım mı? Ondan sonra ha, bu onu almıyor mu oradan? Şöyle yapalım. Evet, tamam. Peki durumla ilgili bir şeyde buraya geliyorum. Sayısı. Eğer sayı şöyle yazıyorum. Eğer say countif. Bu sefer elle yazayım. Hiç problem değil. Nasıl isterseniz yazma şeklinde. Nasıl isterseniz eğer say countif aralık sütun da olabilir, burası da olabilir. Alta eklenecekse sütun da verebilirim rahatlıkla. Ve koşulum eşittir bilmem ne demek ki bunu veriyorum. Bunu böyle sabit demek, çift tırnak tamamlandı yazmanın bir anlamı yok. Çünkü zaten burada var. Yani bazen testlerde şeyler var. Buraya getirip çift tırnak tamamlandı falan gibi. Yani bunu böyle yazmanın zaten o zaman Böyle bir şeye gerek yok. Demek ki eğer say geldik ve bu alanı say ve buna eşit olanı say. Bu şekilde on bir tane e, efendim durumdan varmış görmüş olduğunuz gibi isimler olabilir. Bu eğer sayın tekli kullanımı, çok eğer say, countifs çoklu kullanımı. Onu diğer bir videoda yapacağız. Bu tekli kullanım demek ki böyle yaptık. Aynı şekilde isimleri buraya getirebilirdik. İsimlerin kaçar tane proje üretim neyse yaptığını görebilirdik. Böyle bir kullanımı var ama tabii ki e, çok kullandığımız, yani ilk on, ilk on beşte yani önemli fonksiyon. Bazen de çok yararlı ekler yapan bir fonksiyon. Yani eğer sayıyla e, şeyler, yani e, bakın hani hemen yapacağımız bir şey e, işte eğer say, ondan sonra çok kullandığımız şeyler, e, bu sütunda kendisini say. Bakın iki tane tekrar varmış. Hani denir ya kaçar tekrar ediyor. Hep böyle şeyler için bakın tekrarı bulmuş olduk eğer say kullanımıyla. Aynı şekilde buralardaki adetleri, şeyleri kaçar tane olduğunu e, adet anlamında, yani bir etopla yapmıyoruz burada. Bulabilirsiniz. Şundan büyük kaç tane, kaçı peşin, kaçı bilmem ne gibi giderler, faturalar farklı farklı e, projelerde e, kullanılır. E, çok eğer mesela burada projeler var. Ahmet kaç projede çalışıyor? Hemen e, eğer sayıyla yine aynı şekilde e, proje sütunundan, veri alanından kişiyi burada belirttiğimde ondan sonra e, görmüş olduğunuz gibi kaç tane e, projede çalışıyorsa göstermiş oluyorsun proje sayısı. E, madem bir veri ürettik, hemen e, grafiğimizde de e, buradan da bakın hemen grafiğe çevirebiliyoruz. Grafikler, veri çubukları, ondan sonra hop e, grafiği de e, götürüp işte bu kadar projede çalışmışlar diyebiliriz. Yani buradaki espri bu. Dediğim gibi çok yararlı fonksiyon. Tabii çok eğer sayımız var. Çok kriterli yapacağız. Yani hem bu olup bu olup bu tarihler arası bundan büyük ve onu çok eğerli çalışmalarımıza bakarsınız. Ondan sonra sanıyorum birkaç video sonrasında seriyle. Onun dışında farklı farklı kullanım şekilleri söz konusu olacaktır. Satışlarda, giderlerde her zaman için amacımız hep unutmayalım bilgi üretmek. Yani veriler var, onları düzenlemek de belki bir iş. Bazen ticari programı da almak ve bizler istenen bir rapor üretmek. Bu ay kaç tane işte çalışmış, o ay kaç tane işte çalışmış gibi. Ondan sonra buraya tekrar tarih aralığını koymak. E, tabii bu sefer çok eğerle saymak. Toplam kaç gün sürdü, kaç saat sürdü, bütçesi şunu aşan falan filan gibi. E, burada e, bir de bunun bütçesi olabilir bu işlerin. E, öyle şeyler yapılabilir.
Evet, diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.